Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem durumundaki fiil farklı bir kiple çekimlenmiştir? Kipler, haber kipleri ve dilek şart kipleri olmak üzere ikiye ayrılır. Haber kipleri zaman anlamı taşır, dilek şart kiplerinde zaman anlamı yoktur. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde geçen söylemek sözcüğü hem bir fiildir hem de bu cümlenin yüklemidir. Bu fiilde geçen sin eki o anlamını vermektedir. Yani bu bir şahıs ekidir. Ancak bu fiilde gördüğünüz gibi kip eki yok arkadaşlar. Kip eki almamış fiiller emir kipiyle çekimlidir. Dolayısıyla burada emir kipi anlamı var. B seçeneğinde geçen ele almak sözcüğü hem bir fiildir hem de yüklemdir. Bu fiil arkadaşlar AE dediğimiz istek kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla buna da istek dedik. C seçeneğinde geçen bilmek sözcüğü yine hem bir fiildir hem de bu cümlenin yüklemidir. Arkadaşlar bu fiil de malı meli dediğimiz gereklilik kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da bu şekilde belirledik. D seçeneğinde geçen beklemek sözcüğü yine hem bir fiildir hem de bu cümlenin yüklemidir. Bu fiil de arkadaşlar sadece siz anlamını veren bir şahıs eki almıştır. Yani bu fiilde de bir kip eki yok. Dolayısıyla bu fiil de yine emir kipiyle çekimlenmiştir. E seçeneğinde geçen hazırlamak sözcüğü yine bir fiildir hem de bu cümlenin yüklemidir. Bu fiil ise arkadaşlar acak ecek dediğimiz gelecek zaman kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da bu şekilde belirledik. Gördüğünüz gibi E seçeneği dışında kalan bütün seçeneklerde dilek şart kipleri kullanılmıştır. E seçeneğinde ise arkadaşlar haber kipi kullanılmıştır. Yani zaman anlamı taşıyan bir kip kullanılmıştır. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.